Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, geçmiş ünitelere yönelik tekrarlarımıza devam ediyoruz. Sayfa 140 2. ciltteki 16. ünite. Enva'ul haberi konumuz. Zaten daha önce işlediğimiz bir konuydu. Haberin çeşitleri. Şimdi biliyorsunuz biz her zaman cümleyi ikiye ayırdık. İsim cümlesi müpteda ve haberden oluşur. Müpteda ve haber daima merfudur demiştik. Fiil cümlesi ise fiil, fail ve mef'ulden oluşur. Fail daima merfu, mef'ul daima mansup demiştik. Bunu her derste, her alıştırmada kendinize sürekli ve sürekli bu cümleyi, cümle çeşitlerini, ögelerini her zaman tekrar ediniz. Zira önemlidir. Yani konumuz itibariyle de burada haberin çeşitlerini ele almış olacağız. Şimdi şöyle ki ünitemizin esas yani konusu itibariyle kolay olduğunu size söyleyebilirim. Ama kolay olmasına rağmen, yani anlaşılabilir, gerçekten diğer ünitelere göre çok basit bir konu olmasına rağmen yine basit hatalar yapmaya da çok meyilli, müsait bir konu. O yüzden dikkatlice cümleleri dinlemenizi, kaideyi tekrar hatırlamanızı rica ediyorum. Bakalım şimdi. El-emsiletu el-ilmu nafi'un. El-ilmu nafi'un. Biz bunu klasik isim cümlesindeki ögeleri ayırırken zaten biliyorduk. Az önce söyledim zaten. İsim cümlesi neden oluşur? Müpteda ve haberden oluşur. Biz hep diyorduk ki müpteda daima marifedir, merfudur. Burada da ref alameti damme. Haber de daima merfudur, hatta nekradır diye öğrenmiştik. Eski ilk isim cümlesi ünitelerimizde birinci kitapta. Evet, burada da gayet nedir? El ilmu müptedadır. İlim nedir? Bakın nedir? Bana haber verecek şimdi. Faydalıdır. Biz her zaman diyoruz yani kullu dırdırın haberun. Her dırdır haberdir. Bu her dırdır ne demek? Ben eskiden anlamazdım bana öyle dediklerinde. Her dırdır haberdir derken cümleyi tercüme etmemde yardımcı olan unsur burası önemli. Yani nafi'un buradaki tenvinden, merfu alametindeki buradaki dammeden ve tenvinden, nekre oluşundan ben dırdır anlamı vereceğim. Dolayısıyla noktamı onunla bitirmiş olacağım. Faydalıdır. İlim faydalıdır. Şimdi diyor ki bu bizim ilk gördüğümüz isim cümlesi formatındaki haberimiz. Gördünüz mü bakın haber burada tek kelime formatında geldi. Bakın tekrar altını çiziyorum. Tek kelime. Tek kelimenin oluşuna ben müfret diyeceğim arkadaşlar. Dikkat buyurunuz. Müfret kelimesine lütfen Bu bizim müfret derken tekil, ikil, çoğul olarak da geçiyordu ya malumunuz, müfret, müsenna, cemi'adaki müfret değil. Burada aynı zamanda hem tekil bir kelime hem tek bir kelime. Yani şunu kastediyorum. El ilmu, evet tekil bir kelime. Nafi'un faydalıdır. Ben şimdi bunu çoğul da yapsam bakınız el ilmu, hatta yapmış olalım eskiyi de hatırlama adına. Bu arada el ilmu kelimesinin çoğulu akılsız çoğul olacaktı. Hatırlayın, güzel bir kelime olur. El ulumu, biz demiştik ki müpteda akılsız çoğul olur ise haberi de müfret müennes gelir. Nafi'atun şeklinde gelir. Gayet de çoğul bir cümle oldu. Ama daha iyi anlamak istiyorsanız eski cümlelerden bir cümle verelim. Mesela el muslimu müçtehidun almıştık değil mi? Tıpkı buradaki gibi el muslimu müpteda, müçtehidun haber olacak. Ama diyelim ki el muslimani müçtehidani, el muslimune müçtehidune yaptım. Buradaki haber yine ikil ve çoğula çevirdim ya az önce. O ikil ve çoğula da ben müçtehidune haberdir, haberin çeşitlerinden müfrettir diyeceğim. Yani tek bir kelime olarak gelmiştir. Buradaki tek bir kelime oluşuna müfret diyeceğim. O yüzden az önceki diğer cümle örneğini verdim. Bir devam edelim, daha iyi anlaşılır diye ümit ediyorum. El beytu, ev, babuhu kebirun. Bizim alışılageldik isim cümlelerimizden çıktık. Yukarıdakinden farklı, fark ettiniz mi? El beytu yine müpteda, gayet de elif lam takıları almış isim cümlemiz olduğunu biliyoruz. Burada fiil cümlesinde olmadığımız aşikar. Müptedayı bulduk. Ev. Burada nekre bir kelimeyi kebirun, hayır, burada tek başına gelmemiş. Burada bir cümle olarak gelmiş. Nekre bir kelime aramayacağız ille de. Babuhu kebirun cümlesini tek başına okuduğumuzda anlamlı bir isim cümlesi yapılabiliyor. Bakınız, babu hu, onun kapısı nedir? Kebirun, büyüktür. Şimdi bakın, onun kapısı büyüktür. Bu hu zamiri nereye gidiyor arkadaşlar? El beytu kelimesine gidiyor. Dikkat ettiniz mi? El beytu kelimesi hem müfret hem müzekker bir kelime olduğu için zamirimiz de hem müfret hem müzekker babu hu geldi. Dolayısıyla burada aslında şunu da hatırlayalım eski zamir konusuna binaen. Şuradaki babuhu tekrar silmiş olayım. Buradaki zamir damirun muttasilun mebniyun fi mahalli cerrin mudafun ileyh diyorduk. Yani isme bitişen zamir daima mudafun ileyh konumundadır. Biz bunun yerine kelime koyarsak şu kelimeyi de babul beyti kebirun olacaktı. Bakın kendi içinde bir isim cümlesi. Evin kapısı büyüktür. Bakın burada yine büyüktür. Yani şunu kastediyoruz arkadaşlar.
Burada bir isim cümlesi var. El beytu müpteda, babuhu kebirun cümlesi haberdir. Burası haber. Ama haber burada yukarıdaki gibi tek bir kelime şeklinde gelmedi. Bir isim cümlesi şeklinde geldi. Dolayısıyla haber isim cümlesi olarak geldi. İsim cümlesi olarak geldiği için ben ona mahallen merfu diyeceğim. Bakın mahallen, lafzen alamıyor. Şimdi burası isim cümlesi olarak geldiğine göre kendi içinde bir daha irab edelim. İsim cümlesi neden oluşur? Müpteda ve haberden oluşur. Bir daha alalım içindekini. Babu burada müpteda, aynı zamanda mudaf, merfu ref alameti damme, hu mudafun ileyh. Kebirun da yine buradaki babu kelimesinin haberidir. Merfudur, ref alameti dammedir. Bak kendi içinde bu şey gibi, yani isim cümlesinde burada yani isim cümlesinin içinde iki tane ayrı ayrı müpteda, iki tane ayrı haber varmış gibi oldu. İsim cümlesinin içinde bir isim cümlesi der gibi oldu. Dolayısıyla buna dikkat ediniz. Dikkat edilmesi gereken nokta, haber isim cümlesi olarak geldi, mahallen merfu diyeceğim. Dikkat ettiniz mi? Burada da bir zamir benim ilk müptedama geri dönüyor. Dolayısıyla buradaki zamirin ilk müptedaya olan uyumuna dikkat edin. Yani neyin kapısı büyüktür? Evin kapısı. El beytu geldiği için zamirim müzekker geldi. Ama odanın kapısı demiş olsaydım, el gurfetu demiş olsaydım, babu he gelmesi lazım idi. Dolayısıyla buna dikkat ediniz. Bakalım. El hilmu yerfe'u sahibehu. Yani el hilmuya biz sabır, feraset sahibini yüceltir. Bakınız. El hilmu yine bir isim olduğuna göre isim cümlesindeyiz. El hilmu mübteda merfu ref alameti damme. Yerfe'u sahibehu. Yani sabır, feraset sahibini yüceltir dediğimde yerfe'u sahibehu yine bir anlamlı bir fiil cümlesi olmamış mı? Dikkat edin. Gayet de bir fiil cümlesi gelmiş. Sahibini yüceltiyor diyoruz bakın. Buradaki fiil cümlesi de nedir? Haberdir arkadaşlar. Bu el-hilmu müptedasına giden haberdir. Ama haber çeşitlerinden fiil cümlesi olarak gelmiştir. Zira yerfe'u bir fiildir. Dikkat ettiniz mi? Dolayısıyla biz yine buradaki cümleye mahallen merfu diyeceğiz. Ne yapıyormuş sabır? Sahibini yüceltiyor. Bakın haberini verdi. Sabır sahibini yüceltiyor. Dolayısıyla burada dikkat edilmesi gereken husus, yerfe'udaki muzari fiilin, bakın muzari fiil gelmiş burada, çekimi yerfe'u şeklinde geldi. Müfret müzekker, çünkü müptedamız burada Yine el hilmu müzekker bir kelime gelmiş. Sahibehu, sahibini dediği için de aynı şekilde bir zamir gelmiş. Ama buradaki fiilime dikkat etmem gerekir. Dolayısıyla bunlara dikkat ediniz. Dolayısıyla yukarıda ne gördük? Müfret şekliyle geldi, isim cümlesi şeklinde haberimiz geldi ve gayet de fiil cümlesi şeklinde geldi. Tekrar ediyorum. Burada fiil cümlesi kendi içinde irab edilir. Dolayısıyla yerfe'u fiili muzari, merfu ref alameti damme, faili gizli bir huve, sahibe de mef'ul mansup nasb alameti fetha şeklindedir. Hu da ismi bitişen zamir mudafın ileyh konumunda mahallen mecrurdur. Bakınız yine fiil cümlesini kendi içinde fiil, fail, mef'ul ayrımını yapıyorum. Ama komple olarak aldığımda bir fiil cümlesi olarak mahallen merfudur diyorum. El mecidu lil İslami, övgü ya da şeref İslam'ındır. Bakınız lil İslami geldi. Harfi cer geldi. Dolayısıyla harfi cer geldiğinde arkadaşlar biz buna lil İslami car ve mecrur olarak gördük değil mi? Harfi cerden sonra gelen ismi mecrur kelimem var. Diyor ki el mecidu müptedadır. Ardından gelen bir harfi cerden sonra gelen ne ben ki burada buna tam cümle olmadığı için yukarıdaki gibi anlamlı tam bir cümle olmadığı için şibih cümle diyeceğim. Bunu cümlecik, şibih cümle olarak düşünün. Harfi cer geldiğinde buna hani şibih demiş olacağım. Lil İslami ne olmuş? El mecidu müptedasının kelimenin haberi olmuş. Haber mahallen merfu diyeceğiz biz yine ama çeşitlerinden şibih cümle olarak gelmiştir. Yine haber, her dırdır haberdir dediğimizde anlam olarak ne veriyoruz? Şeref İslam'ındır. Bakınız cümlem oluştu. Yine el kitabu kitap. Bakın müpteda merfu ref alameti damme. Fevkat tavile. Şimdi kitap neredeymiş? Masanın üstündedir. Bakın haber veriyor bana. Masanın üstündedir diyor. Dolayısıyla fevkat tavileti el kitabu müptedasının haberidir. Mahallen merfudur ama çeşitlerinden şibih cümledir. Zira fevka bizim buradaki edatımızdır. Yani daha doğrusu zarftır. Özür diliyorum. Fevka değil mi? Mekan ve zaman zarfları geldiğinde de tıpkı harfi cer gibi şibih cümle olarak değerlendirmiş olacağız. Neredeymiş? Masanın üstündedir. Dolayısıyla biz burada haber çeşitlerini görmüş oluyoruz. Kaideye peki baktığımızda az önce söylediklerimi toparlayacak olursak bir bakalım el-kaide kısmımıza.
El haberu. Önce bir tekrar tanımımızı hatırlatmış olsun. El haberu ismun nekratun merfu'un daimen. Bu bizim ilk gördüğümüz konuydu arkadaşlar. Haber nekra ve merfu bir isimdir daima. Ve yetimmu bihi ma'nel cümle. Ve cümleyi, yani cümlenin manasını tamamlayandır. Bakın dedik ya, her dırdır derken cümleme noktayı koyan, haberini, eyleminin haberini verendir. Dolayısıyla adı üstünde haber veriyor. Peki el haberu selâsetu enva'in. Haber üç çeşittir. Şimdi bir, ismun mufredun yetekevvenu min lafzin vahidin ey leyse cümleten ve la şibhe cümletin. Yani tek bir kelimeden oluşuyor arkadaşlar. Tek bir lafızdan, ağızdan çıkan tek bir kelime. Bakın el ilmu mufidun gibi. Burada ilim faydalıdır dediğimde, bakın faydalıdır derken bir tek kelime kullanıyorum. Fark ettiniz mi? İşte biz bunun haline tek olmasına müfret diyoruz. Yoksa dediğim gibi burası gayet ikil çoğul yine gelebilir. Yine biz ona müfret tek kalmış bir kelime diyecektik. Ki yani cümle ya da şibih cümle olarak gelmemiş. Dolayısıyla bu birinci çeşidim ve daima burada nekra gelmiş olacak ve merfudur. Bunu zaten biliyoruz. Lafzen merfudur yani duymuş olacağız. Mufidun diyelim ki ikil gelseydi mufidani şeklinde gelmiş olacaktı gibi. Yine cümle şeklinde gelirmiş. Ve hiye imma cümletun ismiye ev cümletun fi'liye. Yani isim cümlesi veyahut da fiil cümlesi olarak da gelebilir. Yukarıda gördüğümüz örnek gibi. Veyahut da üçüncü olarak da şibhu cümletin, şibih cümle olabilir. Bu şibih cümle ve huve imma ya zarf şeklinde gelebilir. Tıpkı az önceki gördüğümüz fevka gibi. Veyahut da carun ve mecrurun, yani car ve mecrur, harfi cerden sonra gelen ismi mecrura biz car ve mecrur diyoruz. O şekilde de gelirse biz buna şibih cümle diyoruz. Bu üç nokta önemli. Peki yine neye dikkat edecekmişiz? İntebih. عندما يكون الخبر جملة اسمية أو فعلية فلا بد أن تشتمل على ضمير ظاهر أو مستتر يربطها بالمبتدأ. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar birinci maddemizde, yani diyor müptedaya bir zamir bağlanması şarttır. Ne zaman? Ne zaman bir isim cümlesi şeklinde, ne zaman bir fiil cümlesinde gelirse haberimiz, işte tam da bu noktada yukarıda okuduğumuz gibi isim cümlesi olarak, fiil cümlesi olarak geldi. Dikkat ettiniz mi? Müptedaya dönen bir zamir gelmişti. Birazdan yine gelecek. Orada hatırlatırım. Bu kaideyi bu şekilde yazın. Yani müptedaya bağlayan bir zamir bulunması şarttır. Şayet haber isim ya da fiil cümlesiyle gelirse. 2.
İndema ye'til haberu ala suretil cümleti ismiye ev fi'liye ev şibhi cümletin yu'rabu mahallen merfu'an. Burası önemli. Diyor ki haberimiz yukarıda saydığımız çeşitlerden isim cümlesi, fiil cümlesi ya da şibih cümle olarak gelirse biz lafzen alamadığı için, çünkü müfrette lafzen merfudur demiştik. Bakın mufidun gayet de merfu gelmiş, ref alameti damme. Ama cümle şeklinde, şibih cümle şeklinde gelirse biz buna mahallen merfu diyeceğiz. Dolayısıyla nedir? Mahallen merfu irabını almış olacak. Kaidemiz bu arkadaşlar. Aslında söyledik. Tekrar söylemiş olacağız ve şimdi tatbik kısmında hatta tekrar bir uygulamasını yapmaya çalışalım. Tekrarı ahsen diyerek bakalım. Tabloya çevirmişler şimdi burada. Nev'ul haberi, haberin çeşidi ve örneği, el misalu. Şimdi dedik ki müfret olarak gelebilir. Yani tek bir kelime şeklinde. El ilmu nafi'un. Bakınız. Nafi'un haberdir, merfudur. Ref alameti dammedir ama lafzen gayet de merfu gelmiş. Peki isim cümlesi olarak gelebilir. Cümletun ismiyetun. El ilmu nef'uhu kesirun. Bir isim cümlesidir arkadaşlar. Bu isim cümlesi el ilmudaki müptedanın haberidir. Haber çeşitlerinden isim cümlesidir. İsim cümlesi olduğu için de mahallen irab aldıkları için biz buna mahallen merfu diyeceğiz. Yani bu cümleyi tek bir kelime yaptığımızda yukarıdaki nafi'un gibi olması gerekirdi. Ama isim cümlesi olduğu için mahallen merfu diyeceğiz. Ve yine önemli olan kaide nedir? Cümle şeklinde gelirse müptedama dönen bir, ona bağlayan bir zamir bulunması şarttı. El ilmu nef'uhu kesirun. Faydası, yani ilmin faydası çoktur. Bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Müptedam burada tekil gelmiş. Diyelim ki yine akılsız çoğul olan el-ulumu gelseydi, işte yine müptedaya bağlanan zamirin uyumlu olacaktı. El-ulumu akılsız çoğul olduğu için nef'u he şeklinde müfret müennes gelecekti. Ama burada nef'u kelimesi de buradaki isim cümlesinin müptedası olduğu için, müzekker olduğu için buradaki haberime uyumlu olmakla beraber kesirun da müzekker bir kelimedir. Dolayısıyla bu kendi içindeki isim cümlesinin de irabına ve uyumuna dikkat ediniz. Fiil cümlesi olarak gelebiliyordu. Cümletun fi'liyetun. El ilmu yenfe'u sahibehu. İlim ne yapıyormuş? Sahibine fayda veriyormuş. Yenfe'u, bakın fiili muzari'miz uyumlu geldi ve sahibini yüceltiyormuş şeklinde burada fiil cümlesi olarak geldiği için Biz yine mahallen merfu diyeceğiz. Haber çeşitlerinden fiil cümlesidir. Bana yine haber vermiş oluyor. İlim ne yapıyor? Sahibine fayda veriyor. Dolayısıyla fiil cümlesidir. Mahallen merfudur, haberdir. Car ve mecrur olarak gelebilirmiş. El kitabu fil hakibeti, kitap çantadadır. Bakın harfi cer geldiği için fil hakibeti aslında kendi içine irab edildiğinde fi harfi cer. Harfi cerden sonra gelen kelime daima mecrurdur. Burada da cer alameti kesra gelmiş. Evet, car ve mecrur. Lafzen burada böyle ama ben şibih cümle olarak geldiği için el kitabuya müpteda merfu ref alameti damme, fil cümle fil hakibetiye de şibih cümlesidir. Mahallen merfudur. El kitabının haberidir. Mahallen merfudur diyeceğim. Zarf şeklinde gelebilirmiş. El kitabu fevkat tavileti masanın üstündedir. Kitap masanın üstündedir demek için. Burada zarf gelmiş. Fevkat tavileti, fevka mudaf, et tavileti mudafın ileyh şeklinde gelmesine rağmen şibih cümlesi olarak geldiği için yine haber. Haberdir, şibih cümlesidir ve mahallen merfudur demem gerekiyor. Dolayısıyla burada dikkat etmeniz gereken en önemli husus aslında isim cümlesindeki ve fiil cümlesindeki müptedaya dönen zamirlerde olan uyuma dikkat etmeniz şarttır arkadaşlar. Bir bakalım i'rapları nasıl yapmış. İrab kısmımıza da gelmiş olalım. Kaidemizi bitirelim. El ilmu nafi'un dediğimde yine ilim faydalıdır. Bakınız nafi'un ne dedik? İsmun müfret, yani tek bir kelime halinde. Ve huve haberun lil mübteda ve haberdir. Yani el ilmu kelimesinin müptedanın haberidir anlamında. El ilmu nef'uhu kesirun, ilmin faydası çoktur dediğimde nef'uhu kesirun isim cümlesi olarak geldiği için diyor. Yine haber çeşididir. El ilmu yenfe'u sahibehu, ilim sahibine fayda veriyor dediğimde burada gayet yine anlamlı bir cümletun fiiliyetun fiil cümlesi geldi ama buradaki fiil cümlesi nedir? Haberdir. Fevkat tavileti şeklinde el kitabu fevkat tavileti kısmı yine şibih cümle olarak gelmiş. Haberun lil mübteda. Yeni bir cümle gelmiş. El caizetu lil mutefevviki şeklinde, yani ödül başarılı olanındır diyelim. Başarılı olan içindir anlamında. Bakın lil mutefevviki harfi cer gelmiş, car ve mecrur gelmiş, şibih cümledir. El caizetu ödül kim içindir? Başarılı olan içindir dediğime göre şibih cümledir, haberdir, mahallen merfudur. Burada dikkat çekmek istediğim nokta alıştırmalarda gelecek olan husus arkadaşlar. Şöyle bir tekrar örnek cümlelerime dönebilir miyim diye bakıyorum.
Şuna dikkat çekmek istiyorum. Sonra da bitirmiş olacağım. Arkadaşlar şu cümlelere şimdi kaideyi okuduktan sonra tekrar bir bakınız. Özellikle şuraya baktığınızda el beytu babuhu kebirun dediğimde arkadaşlar burada el beytu müzekker ve tekil müfret bir kelime olarak geldiği için babuhu geldi. Ama ben bunu yine gayette çoğul yapabilirim. El buyutu dediğimde babu ha diyeceğim. Dolayısıyla buradaki zamirim müptedama dönecek arkadaşlar. Ama bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Bakınız. O zamiri anladınız. Yani cümle şeklinde geldi haberiniz ya. Buradaki zamirim müzekker olan kelimeme dönüş yaptı. Diyelim ki el buyutu gelseydi babuha gelir dedik. Ama babu kelimesi, bakın babuhu kebirun kendi içinde başka bir isim cümlesidir dedik. Bunu tekrar bir tahlil ettiğimizde babu kelimesi müzekker olduğu için kebirun geldi. Biz burayı yine bu sefer kapıları büyüktür dediğimde ebvabu şeklinde alsaydım arkadaşlar. Yani evin kapıları büyüktür dediğimde ebvabuhu alacaktım. Ebvabuhu, dikkat buraya. Ebvab akılsız çoğul olduğu için yine buradaki haberini de kebiratun yapmış olacak idim. Yani demem şu arkadaşlar. Bilhassa sizden rica ettiğim husus. Şu formatta gelen cümleleri alıştırmalar boyunca iyi tahlil etmenizi istiyorum. Özellikle isim cümlesinin içinde, yani haberiniz yine isim cümlesi şeklinde geldiğinde o müptedalarla haberleri çok iyi analiz edip ayrımını yapmanızı istiyorum. Alıştırmalara zaten göz atacağız inşallah dikkat edilecek noktalara. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum.